Doktor, doktor. Açsana kapıyı ya. Ağaç olduk burada. Kaymakam bekletilir mi ya? Hadi sen de doktor. Senin yüzünden işimden olacağım be. Doktor, doktor açsana.
Sıçtık. Kesin jandarmadır bu sefer.
Hadi seni bekliyorum burada.
Belki de polislerdir ya. Oğlum doktor musun sen var ya, bittin oğlum, bittin ya.
Aç, aç. Doktor.
Ulan hemen bir tutuklarlar.
Ya duymuyor musun? Açsana kapıyı.
Böyle şuursuz hareket ederse olacağı buydu işte. Ulan hemen tutuklarlarsa annem vallahi düşer bayılır ya.
Doktor, doktor açsana.
Of of. Geliyorum.
Doktor, hadi be, hadi be. Oh be, kaymakamlıkla bekliyoruz. Hadi gidiyoruz.
Savcıyla yargıç da orada mı?
Evet, ceza müdürü bile orada. Hadi gidiyoruz.
Yandım ya. Bir annemle vedalaşsaydım bari.
Şakanın sırası değil. Kaymakam kalk gel dedi.
Ya abicim elini öpeyim, çok uzun sürmez ya.
Olmaz. Devletle şaka yapılmaz. Hadi yürü.
Ya kim şaka?
Bu adam resmen alkolik o zaman Galip.
Vallahi kaymakamım 30 yıldır meyhane işletiyorum. Böyle içenini ilk defa rastlıyorum ya.
Kesin sağlık ocağında da içiyordur bu. Biz bunu sünnet saatine kadar göz altında tutalım. Çocuğu kaybederiz vallahi.
Ben gideyim müsaadenizle.
Yok yok, sen de kal, sen de kal. Gir. Nedir bu yaptığın doktor? Ayıp değil mi?
Şey efendim aslında...
İnkar etme, herkes görmüş.
Herkes mi? Perdeler de sıkı sıkı kapalıydı ama.
Ne perdesi?
Hayret diyorum yani. Ah, ah, kısmet sıkı sıkı kapatmıştım perdeleri hani.
Kısmet mi?
Evet.
Hemşire.
Evet.
İkiniz birlikte yani.
Evet.
Oh, ne güzel. Millet sana karısını kızını emanet ediyor. Ayıp değil mi doktor?
Haklısınız efendim. Cezam neyse çekmeye hazırım.
Cezanı sana millet verecek.
Eyvah, beni linç ettirecek.
Sen bu halde mi yapacaksın sünneti?
Efendim anlamadım.
Sünnet diyorum, sünnet.
Ne sünnet efendim? Benim sünnetle ne ilgim var?
Sünneti sen yapmayacak mısın?
Ben sünnet yapamam efendim.
Neden?
Ben okuldan yeni mezun oldum efendim. Daha neşter bile tutmadım.
Of be, of be! Peki damardan iğne yapmayı biliyor musun?
Onu da bilmiyorum efendim.
Peki niye geldin bu kasabaya oğlum?
Aa, onu hiç bilmiyorum efendim.
Allah Allah!